Merhaba sevgili arkadaşlar. Ara ara mevcut projelerimizi paylaşıyoruz. Miraç İnşaat Emlak gene 01 projenin üzerindeyiz değerli arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada 650 metrekare 30-60 imarlı bir arsamız var. Dolayısıyla ben bunu daha önce yani arsayı alırken siz değerli müşterilerimizden paylaşmıştık. Ancak biz projemizi çizdik, belediye verdik. İmar yönetmeliğine göre yapı denetim harçlarını vesaire hepsini ödedik, ruhsatımızı aldık. Malumunuz inşaat yasağı var. İnşaat yasağı da Eylül'ün sonunda yani Ekim'in 15'inde bitiyor. Hazır bir şekilde 4 adet sırt sırta verilmiş villadan bahsediyoruz. Arsamız köşe başı olduğu için yani iki cephesi yol olduğu için 3 tane villamızın mustakil girişi oluyor. Mustakil bahçeli oluyor. Mustakil havuzlu oluyor. Her bir villamız değerli arkadaşlar 3 oda, 1 salon, açık mutfaktan oluşuyor. Tabi her bir villamızın temel oturumu 55 metrekare değerli arkadaşlar. 55 metrekare her bir villa temel oturumu var. Tabi bununla ilgili havuz alanı var. Tabi bahçe alanı da oldukça geniş olacak. Bu projeyi ben anlatırken Sinan kardeşim 3 boyut resimlerini de videonun içerisine yerleştirecek. Peki burayı tanıtmamın amacı nedir değerli arkadaşlar? Biliyorsunuz Miraç İnşaat Emlak olarak Didim'in hemen hemen bütün mahallelerinde inşaat yapıyoruz. İnşaatlarımız devam ediyor. Altınkum'da, Mersindere'de, Efeler Mahallesi'nde, Hisar Mahallesi'nde olmak üzere Cumhuriyet Mahallesi'nde de yeni temellerimiz başlayacak. Dolayısıyla biz orta direk vatandaşa yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yani projeden ödeme planlı taksit seçenekleriyle herkesin ev sahibi olmasını istiyoruz. Peki ödeme planı nasıl olacak? Değerli arkadaşlar burada %30'un peşin almak şartıyla iç malzemelerini yani boyasını, seramiğini, kapısını, mutfak dolabını, vitrifiye malzemeni siz seçebilirsiniz değerli arkadaşlar. Siz showroom'da beğeneceksiniz, kod numaralarını alacağız. Uygulaması Miraç İnşaat Emlak olarak bizler uygulayacağız. Dediğim gibi arsamız şu görmüş olduğunuz alan, metrekaresi 650 metrekare, imar durumu %30, yani arsanın %30'unu kullanıyoruz değerli dostlar. Her biri mustakil bahçeli, mustakil havuzlu. Tabi denize mesafesini sorar iseniz burada şu anda bulunduğum konumla deniz arasında net 1 kilometre mesafe var. 1 kilometre mesafede yürünebilir bir mesafe. Drone görüntülerini Sinan kardeşim çekti. Siteler yapılmış, yeni evler yapılmış. Örnek şu karşı tarafta yapılan evler arkadaşım yaptı. Çok da güzel yapmış. Arkadaşımın eline sağlık. Onlar da 3+1 tabi açık mutfak, aynı metrekare. Hatta bizim arsa onlardan biraz daha büyük. Tabi arkadaşımız her bir villa ayrı bir havuz koymamış. Yani iki blok koymuş. Orta yerine de bir tane site tarzında orta yerine bir havuz koymuş. Ama biz öyle değil. Biz her villa ait bir tane yüzme havuzu koyuyoruz değerli arkadaşlar. Her villamızın mustakil girişi var ve mustakil bahçesi var. Tabi projemiz yapı denetimli. Yapı denetim normlarına göre yapılacak. Tabi yapı denetimleri biliyorsunuz. Onların onayı olmadan hiçbir şekilde malzemeden, demirden vesaire de eksik kullanma şansımız yok. Değerli arkadaşlar, şimdi fiyat olarak merak ediyorsunuz. Biz faiz yok, kredi kullandırtmıyoruz. Yani isteyen kullanabilir de peydapey ödeme yapabilirsiniz. Bu evlerin işte %30'unu ödedikten sonra her hak edişimizde ufak, yani bütçenizi kendiniz ayarlayacaksınız. Ne zamanki inşaatımız bitti, iskanı alındı, oturulmaya hazır temizliği yapıldı. Oturmaya hazır hale geldiğinde biz tapuyu devrinde geri kalan paramızı alıyoruz değerli arkadaşlar. Hatta bazı müşterilerimizde işte para çıkmasa ona ekstradan bir tarihte uygulayabiliyoruz. Çünkü ekonomi anlamda çok şükür imkanlar varken biz de elimizden geldikçe insanlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Her bir villamızın fiyatı nedir değerli arkadaşlar diye sorar iseniz her bir villamızın fiyatı 12 milyon 500 bin Türk lirası değerli arkadaşlar. 12 milyon 500 bin Türk lirası projeden bu güzel villalara sahip olabilirsiniz. Tabii ödeme planı dedik, taksit seçenekleri dedik. Aynı zamanda kendi evinizi kendiniz yapıyorsunuz değerli arkadaşlar. Yani ben sarı seviyorum, siz siyah seversiniz. Ben siyah severim, siz beyaz seversiniz. Dolayısıyla renk tonları, boya rengini, iç kapıyı, vitrifiye malzemelerini kendiniz seçebilirsiniz. Takip ediyorsunuz. Miraç İnşaat Emlak'ın yerlerini görüyorsunuz değerli arkadaşlar. Bizler herkesin ev sahibi olmasını canı gönülden istiyoruz. Sinan kardeşimle beraber bu yola başvurduk. Birçok değerli dostlarımıza ev verdik. Hepsi de memnun, hepsi de para kazandı. Dolayısıyla biz de sizlere fırsat sunmaya devam ediyoruz. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeydik değerli arkadaşlar. Bugün denize 1 kilometre mesafede 3 oda, 1 salon, açık mutfak, mustakil bahçeli, mustakil havuzlu, köşe başı harika bir projeyle sizlerle beraber olduk. Ne dedik? Ödeme planlı ve taksit seçenekleri. Ne dedik? Fayansınızı, vitrifiye malzemenizi, iç kapınızı, mobilyanızı kendiniz beğenecek şekilde, yani bir nevi kendi evinizi kendiniz yapacaksınız değerli arkadaşlar. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.